Bir Dilencinin Hayatı serisinin ikinci bölümünde hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an oyuna bıraktığım yerden girdiğim için baya bir acıkmış durumdayım. Şöyle seni ben yemek istiyorum kardeşim. Bir tane daha yiyeyim. Şöyle yemeğimiz de tamam. Enerjimiz tekrardan yerine geldi. Baya bir kötü olmuştu. Şimdi ilk bölümün özetini geçeyim. Sonra hemen ikinci bölümümüze devam edelim. İlk bölümde para toplamıştık. Dilenciliğin, yani dilencinin ilk kuralında para toplamıştık. Belirli görevlerimiz vardı. Onları yaptık. Sonra kavgamız falan olmuştu. Hatta ben onun kartını da sağ üst köşeden bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben onu da koyacağım. Ama videoyu izledikten sonra oraya geçin. Bilginiz olsun. Hatta şu videoya da bir 50.000 beğeni gelirse hoş olur. Şöyle biz burada şimdi videomuza geçelim artık. Şimdi biz burada ne yapacağız onu düşünüyorum. Galiba C kısmına gidip görevler falan olacak büyük ihtimal, onları yapacağız. Şöyle hızlı. Aa, bir dakika polis. Bir dakika, bir dakika. Ben senden para alamıyorum değil mi hocam? Bir dakika hemen yazayım. Money yazdık ama biraz yanlış oldu. Please nasıl yazılıyordu ya? Yorumlara yazın arkadaşlar. Please nasıl yazılıyordu? Umarım böyledir yani. Tamam, E'ye bastığım zaman A artı aldım, bu güzel. Aa, trafik bizi bekliyor. Beklesin. Kanka niye geldin? Polis abi yemin ederim var ya, paraya ihtiyacım var. Param da kalmadı, 5 dolarım var. Tamam gideceğim de ver abi buradan birkaç kuruş versen. Abi beni ülkeme göndermekle tehdit ediyor. Abi Türkiye'den geldim abi. Para biriktirip. Aa tamam tamam tamam. Özür dilerim, özür dilerim. Tamam kaç. Özür diliyorum. Gelme. Ya ben böyle şansa. Tamam bunlar da bizim düşmanımız. Aa bir dakika, düşmanlarımız da geldi. Şöyle ben sana basarsam. Git. Ayda yakalandım, polise yakalandım. Bummer dedi. Paramız gitmedi, tamam. Ya hocam var ya, sırf birkaç kuruş vermemek için var ya beni nereye getirdin ya. Neyse hiçbirinize bir şey demiyorum. O TOG'u da alacağım. Türkiye'den geldim buralara. Ne için? TOG parası birleştirmek için. TOG parası biriktirmek için. Size inat ol. Aa bir dakika, düşmanlarım varmış burada. Ha ben sizi bir dakika lan, arkadaşıma niye vuruyorsunuz? Boşa attım, gel. Ha ben bir dakika yanlış yerlere girmem lazım. Çünkü baya bir dakika sen de yumruk yumruğa kavga edelim ya. Gel lan git. Tamam bir dakika şöyle gel. Sen de gel, tamam. Devam edelim. Bir dakika lan, dönüş alamadım. Aa bir dakika. Hocam ben maksat şey olmasın diye. Ama sürekli artık bunu yapacak mıyız? Hocam paranız var mı ya? Abi vallahi ihtiyacım var. Ya oğlum versene lan. Ya illa ki 3 defa isteyeceğim. Ablacım bir ekmek parası versen tamam, teşekkür ediyorum. Ne kadar verdin? Aa 50 sent. İyi. Güzel abim, Allah sevdiğine karıştırsın. Kavuştursun. Oo bayağı iyi verdi. 1 sent verdi. Yani 1 dolar verdi. Abim lan senden sanki bir şeyler daha çıkardı ama neyse. Tamam zorlamayacağım. Şimdi buralardan da ablam para lazım. Bir an hareket çekecek sandım. Abim vallahi param yok. Kusura bakmayın. Şimdi TOG parası, araba alacağım da Türkiye'ye döneceğim. Türkiye'de güzel bir tatil yapmam lazım. Şimdi ben bunlara saldırsam mı acaba diye düşünüyorum. Yapabilir miyim? Bir dakika. Polis falan işin içinde yoksa gel. Oo ne atıyor lan o? O sanki bize bir koydu mu? Lan molotof atıyor. Gel lan buraya. Bunu çabuk halletmem lazım. Gel lan buraya. Lan molotof atmak ne? Tamam arkadaşlar burayı da ele geçirdik. Şimdi bizim bir ayrıyeten şey de bulmamız lazım. Tamam neyse biz buralarda fazla oyalandık. Şimdi hemen görev yerine gidelim. C bölgesine gideceğiz. Kusura bakmayın ha, yanlışlıkla çarpıyorum size, hemen her şeyde bağırıyorsunuz, olmuyor. Bir dakika ben şöyle yardırsam buradan geçer miyim? Tamam güzel. Şöyle bu sağ yer. Abi bir dakika. Bura nere? Ya oğlum Mal mısın sen? Lan bir yer keşfettim de bir dakika. Şöyle şunu al. Gel lan, bu A yeniliyormuş. Umarım zehirli değildir. Ya yoktur bence zehirli falan. Tamam, başka bir şey çıkar mı lan buradan? Çöpleri de karıştıralım. Şu ne? Lan benim sepetim nerede, gel. Heh, tamam, attık içine, bunu da attık. Tamam güzel, başka bir şey çıkar mı? Senden. Kanka aa, buralarda var. Ben bunu hiç bilmiyordum ha. Radyatör. Kalorifer galiba bu ya. Tamam, seni de attık, güzel güzel. Ama buralarda başka bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama şöyle şuralarda var galiba. Tamam, buradan da güzel bir şey çıkaralım. Bu ne ya? Karton çıkardık, satar mıyız? Satarız. Dilenciliğin ilk kuralı, ne bulursan satacaksın. Oğlum gelsene ya. Lan sıkıştım şuraya. Tamam, çıkardım. Şimdi görevimize hemen gidiyoruz hız kesmeden. Hatta buraları geçeyim. Fazla sıkılmayın. Şimdi görev noktasına az kaldı. Hatta şöyle geldik. Oh, Joker.
What do you want?
Yes. Evet tamam.
Huh? Hook you up your ass. Why not go and ask my competition?
La oğlum bana niye kızıyorsun? Küfür etme lan.
They can afford it. More not a mentally unstable clown with a hook for a hand. Dynamite.
Arkadaşlar burayı fazla bilmiyorum zaten. İngilizcem yok. Hızlıca geçtim. Bakalım bize bir süre verdi galiba. Tam biz burada ne yapacağız? Sarı alana doğru hızlıca ilerlemem lazım. Lan dilenciyiz oğlum, altı üstü lan bize bomba veriyorsun Joker. Nesin sen? Şimdi bizim polislere yakalanmamamız lazım galiba. Yoksa ha, galiba polislerin bir etkisi yok. Biz direkt sarı alana gitmemiz lazım. Süremiz de az. Seni yetiştireceğim dostum, en iyi dostum. Lan oğlum bu ne kadar uzak. Süremiz kalmadı ha. Lan yemin ederim son 30 saniye. Yetiştirir miyim diye düşünüyorum. Baya bir acıktım da. Tamam, galiba yetiştireceğim. 20 saniye kala. Güzel. Vallahi yetiştirdim. Bombayı da attık içeriye. Şimdi güzel bir patlama. Oo, güzel bir patlama oldu. Ben ne yapacağım şu an? Ayda. Hoplatacaklar bizi. Lan 5 yıldız ne? Kaç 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 kaç. Yemin ederim polise bizi bir yakalasa var ya. Şu an 4 seviyeye indim. Güzel. Bunları da atlatırsam iyi olur. Tamam, atlattım bize. Bu ne lan? Verdiğim para para değil oğlum. 1 dolar. Ben bir tane kerizden 1 dolar çıkarıyorum ya. Verdiğim 1 dolar bile değil. Bir dakika, ben şöyle yemek almaya da gelsem iyi olacak. Çünkü yemeğim yok. Şöyle bir dakika. Oğlum bu da pahalı lan. Gel gel. Stoklarımıza ekleyelim bunu. Abi yanlış anlamayın, biz de parayla alıyoruz ha. Kimseden dilenmiyoruz. Şimdi gel, bana yemek vermen lazım. Açım. Şöyle bu beni bir süre idare eder diye düşünüyorum. Başka bunlardan para dilenebiliyor muyum acaba? I am from Turkey. Anlarsın halimden. Aa, benim puan gelmiş. Tamam, onları da yaparız. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika. Lan sigarayı bile yiyorum ya. Çalabiliyor muyum lan? Çalabiliyorsam mükemmel olur. Tamam neyse, hallederiz bunu. Bir dakika, biz içeri gelelim. Şöyle bize yiyecek de lazım. Ne kadar ne kadar? Kaybol. Bir daha almam. Şöyle gel. Gel dostum, en iyi dostum gel. Şimdi biz biraz daha dilencilik yapalım. Tamam.
Şöyle ben biraz daha para topladım. Biraz daha toplarsam galiba iyi olur diye düşünüyorum. Bu ne diyor? Aa, biz uyuyabiliyoruz. Bir dakika ama baya bir... Tamam, bir saat uyuyalım ya kendimize. Bankta uyuyoruz. Bu güzel oldu ha, ben zannet... Aa, bir dakika, akşam oluyor ya. Akşam oluyor pardon. Ne? Vereceğim birkaç kuruş orada da kalkıp ülkemizi soruyorsunuz ikide bir. I am from Turkey. Bize lazım money. Ben alacak tavuk. Yani ekmeğimden kısıyorum sırf tavuk almak için. Daha insan yok.
I have.
Ablam param yok ya, kusura bakma.
Sorry.
Vallahi istemem lazım olmasa, evde çocuklar aç. Oo, bayağı bir verdi. Oğlum mal mısın sen? Şöyle bir görev daha yapalım mı yoksa para toplayamadık ama ha. Neyse buna bir şey yapamıyorum ya. Dışarıda insan yok. Aa, bir tane polis var.
You're disturbing the peace.
Yani bir dövmediğiniz kaldı.
Go somewhere else now.
Abi bir dakika. Abim. Abim biraz para lütfen. Teşekkür ediyorum abim. Bayağı bir yakışıklı olmuşsun siz. Aa, burada 3 kişi var. Bunlardan 3 dolar çıkarırsam var ya efsane olur. Arkadaş mısınız lan? Oğlum bari biriniz yüksek verin de ben diğerlerinizden istemeyeyim. Ne verdin? Oo, iyi verdi. Bir dakika. Abim senden bir şey çıkar mı? Abim kral bir bak ya. Tamam. Lazım olmasa istemem. Sen ya abim senden bir şey çıkar mı? İki gözümsün. Bir dakika diğer. Aha, abi seni de kusura bakma ya, görmedim. Senden de güzel bir şey gelirse. La oğlum hayırdır la öyle surat asıyorsun? Polis var, dua et. Yoksa ben sana gösterirdim de. Tamam. Gel buraya sen. Gel lan buraya. Oğlum hareket çekmeyeceksiniz. Hareket çekmeyeceksin. Gel göster bir daha. Gel lan şimdi buraya. Seni ibreti alem olsun diye. Bir dakika bir dakika, meydana bırakayım ki. Oy, acımıyorlar. Heh, orada kal. Bak bir daha para vermesen ne oluyor? Şimdi biz tekrardan bir görev yapalım. Akşam oldu. Oğlum buranın saati mi farklı işliyor? Ben mi yanlış anladım? Abi bizim R kısmı da açılmış. Bir dakika haritaya bakabiliyor muyuz? R de var. R görevini de yapabiliriz. Bir de R'ye gidelim. Aa, birden fazla R var. R'ye de bakalım. R neymiş? Onu öğrenelim. R neredesin ama kral? Heh, tamam. Şöyle oğlum var ya. Bir dakika bir dakika. Ben rahatlamam kardeş. İzleyin ha. Yiyorsa bundan sonra para vermeyin. Yeter ki sizi tenhada yakalayayım. Bir dakika şöyle geldik, daha bayağı hızlı geldik. Bura nere? Aa, yine. Buraları geçiyorum. Dediğim gibi İngilizcemiz yok. Direkt hemen şey yapalım. Flip the polis. Şimdi biz ne yapacağız? Polislere mi bulaşacağız? 3 yıldız mı yap? Ne oldu? Ben bir şey anlamadım ki. Gel lan buraya. Ne yapayım ben şimdi, polisleri mi döveceğim? Ne yapacağım? Görevden bir şey anlamadım ki. Polis de yok ortalıkta. Şöyle hazır yokken biz bir ne kadardı? Ya kanka çok pahalı satıyorsunuz ya. Lan benim adamım neredesin sen? Gel bunları al, lazım olur bize. Para biriktiremiyoruz ki yemeğe harcamaktan. Şöyle bir tane daha yemek yedik. Arkadaşlar R boş çıktı. Yani anlamadım, ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an alt yazıya da bakıyorum. Alt yazıdan da bir şey anlamadım. Neyse boş ver ya, devam et. Şöyle bir tane polis var ileride. Acaba bir tanesini öldürsem mi, denesem mi ya? Gel lan buraya.
Tamam. Hani bir şey vermedi.
Too slow. The police didn't get our Suspect is
Neyse süremiz bitti, kaç.
I'm not letting up.
running away.
Taste my lightning, sucker.
Kaç. Aa, ateş ediyor. Ya biz yine yakalandık ya. Lan vurdu. Kaybol.
Still resisting. That's unwise. There is no retreat.
Bir dakika, ben bunları vurursam tamamdır ben. Oy. Lan vurma vurma onu. Ne? En sonunda vurdu ya. Ağladık ya. Daha ne yapalım artık bilmiyorum. Ama mücadelemizi verdik. Şöyle acıktık. Hatta biz oyunu burada bırakalım. Eğer güzel bir istek yorum gelirse tekrardan devam ederiz diye düşünüyorum. Bu arada bilenler varsa, yani ne görevler var bu mesela son yaptım ne yapmam gerekiyordu onu bilenler varsa yorumlara yazabilirler. Onun yanı sıra abone olup bildirimleri açarsanız da bize ekstradan destek olmuş olursunuz. Beğenmeyi de unutmasanız. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Hoşça kalın.